Eski Malatya'da tarih adeta can çekişiyor. 6 Şubat asrın felaketinde Eski Malatya'daki birçok tarihi yapı hasar aldı. Restorasyon çalışmaları depremin üzerinden 16 ay geçmesine rağmen başlamadı. Ne zaman başlayacağı da bilinmiyor. Turistler bölgeyi ziyarete geliyor. Kapının kapalı olduğunu görünce arkasını dönüp gidiyorlar. Burası buram buram tarih kokan turistlerin uğrak mekanı Eski Malatya. O eski halinden eser yok artık. Silahtar Mustafa Paşa Kervansarayı, Ulu Cami, Emir Ömer Mescidi, Akminare Camii ve daha onlarca tarihi yapı 6 Şubat depremlerine dayanamadı ve hasar aldı. Depremin üzerinden geçen 16 aylık süreçte restorasyon adına herhangi bir çalışmanın başlamadığı, kaderine terk edilen tarihi yapıları ziyarete gelen turistler hayal kırıklığı içerisinde geri dönüyor çünkü hepsinin kapısına kilit vuruldu. Depremlerden sonra orta hasarlı olduğu halde turistlerini ağırlamaya devam eden Silahtar Mustafa Paşa Kervansarayı'nın geçtiğimiz haftalarda Battalgazi Belediyesi'nden Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne devri gerçekleşti ve kapısına kilit vuruldu. Restorasyon çalışmasının ne zaman başlayacağı da tıpkı diğer tarihi yapılar gibi muamma. Alacakapı Mahalle Muhtarı Nafiz Sayın, tarihi yapıların ayağa kaldırılması için henüz bir çalışma yapılmadığını belirterek yetkililere çağrıda bulundu.
Silahtar Mustafa Paşa Kervansarayı. Burası Battalgazi Belediyesi'ne tahsis edilmişti. Şu anda geçtiğimiz bu ay içinde devredildi. Vakıflara geçti. Vakıflarda tarihi restorasyon yapıp daha sonra burayı çok amaçlı bir kütüphane, Rami Kışlası gibi yapılacağını söylediler. Üretim yeri olacak. Tarihi dokuya uygun üreten insanlar, esnaflar getirip burada satış noktaları yapacaklarını söylediler. Ama gördüğünüz gibi kapısına kilit vuruldu. Buradaki gelen turist kafilelerinin buradaki tarihi eseri görmesi engellendi. Bu tarihi kervansarayımızın kapısına kilit vurmayın. Buranın özellikle ön taraftaki dükkanlarımızın içerisindeki tarihi eserlerin vatandaşlarımızın görmesini, açılmasını talep ediyoruz. Yeni cami ve Söğütlü Cami'de başka bir yer hasar almamış, hiçbir cami yıkılmamış, hiçbir tarihi eser yok olmamış, silinmemiş gibi davranılıyor. Ben burada dikkat çekiyorum. Malatya'nın en eski bölgesi olan, yerleşim bölgesi olan Eski Malatya ve tarihi eserlerine sahip çıkın. Lüks yerler, parklar, evler, lokantalar, kafeler bulabilirler ama kervansaray bulamazlar. Ulu Cami'yi bulamazlar. Vaiz Ocağı Türbesi'ni bulamazlar. Emir Ömer Mescidi'ni bulamazlar. Sütlü Minaremizi, Ak Minaremizi bulamazlar. Şu anda turistlerin geleceği hiçbir mekanımız yok. Açık olan hiçbir mekanımız yok. Ama şu anda gördüğünüz gibi kaderine terk edilmiş bir görünüm içerisinde bizler üzüyor.
Şehir dışından tarihi yapıları görmeye gelen fakat göremeden giderek hayal kırıklığına uğrayan vatandaşlarsa restorasyon çalışmalarının başlamasını istiyor.
Aferin, buraya Isparta'dan geldim.
Tarihi, Battalgazi'nin tarihi yerlerini görmek istedim ama sanırım kapalı. Malatya'nın güzel yerleri olduğunu duydum. Battalgazi'nin tarihi yerlerle örülü olduğunu da biliyorum, bilgisini aldım ama bakacağım ama bütün kapılar kapalı gözüküyor. Mekanlar da kapalı görünüyor. Bir an önce buraların toparlanıp mekanların açılması lazım.
Ya işte kuzenlerimle beraber geldik. Burada oturan halalarım, teyzelerim falan vardı. Onlar önerdi. Bir gidip bakın dedi. Tarihi yerler, müzeler falan varmış onlar. Buradan sonra açık değilmiş burası. Buradan sonra müzeye falan geçeceğiz. <laughs> İnşallah orası açıktır yani.